9. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 52. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 521. Sinan Bey'in öğrencilerinin ulaşması gereken şifreler ne olur ise sandıklar açılır. Tabloda sandıkların altına yazınız. Cevap. İkinci sandıklardan aşağıdaki haritalar çıkmıştır. Haritaların hangi sandıkta bulunduğunu ve hangi haritacıya ait olduğunu haritaların altına yazınız. Cevap. Üçüncü resfebe sandıklarından çıkan haritaları ve eserleri incelediğinizde haritacılık kavramını nasıl tanımlarsınız? Yazınız. Cevap, haritacılık, belirlenmiş bir kullanım amacı için, yeryüzünün veya bir parçasının kuş bakışı görünümünün belirli bir orana göre küçültülerek, bir düzlem üzerinde gösterilmesiyle ilgili çalışmaları yönlendiren bilim dalına haritacılık denilir. 9. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 52 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.